Merhaba arkadaşlar. Ee, şu an eğer video yükleyebilirsem bazı kişileri yorumlayacağım. Şimdiye kadar e, videolarımın altına gelmiş beni yorumlar mısın diyerek gelen yorumları, kişileri <laughs> konuşamıyorum ve çok heyecanlandım. İlk videom sanki. Kişileri yorumlayacağım. Kullanıcı adlarını yazanlara bu videonun altına da yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda da sizi yorumlarım. yedi kişi, yaklaşık yedi kişi yorumlayacağım. Hadi başlayalım. Evet, yorumlama bir su suite'ine, suite suite <laughs> bir evine bakacağım. Bir de kendisine bakacağım. Ama internetim çok kötü. Evet, bence çok güzel gözüküyor. Ama gözleri olmamış gibi. Zaten tarzına bayılıyorum. <laughs> Tıpatıp aynı kombinle. Sadece ayakkabıları farklı. Ayakkabılar olmamış bence. Ayakkabı kapalı olmalıydı diye düşünüyorum. Tıpatıp aynı kombinle. Benim de bir tane kombinim vardı ve bahçede aynı şekilde tam bu şekilde bir suite'im var. Ben bayılıyorum ama bu kombin buraya uymamış. Mesela odalarından hangisine koyabilirim? Burası, şurası daha mantıklı olurmuş gibi gözüküyor. Tabii şimdi diğerlerini de bilmiyorum. Video çok uzamasın diye girmeyeceğim ama şunu merak ettim. Bir bakalım. Ay. Güzel güzel ya. Beğendim. Sadece gözlerini hoş durmuyor tipinde. <laughs> Şeyde de üstünde de dediğim gibi ayakkabıların. Hmm, puanlama on üzerinden. Ee, şunları <laughs> sileyim. on üzerinden sekiz veriyorum. üç tane şeye iki tane puan kırdım. Sıradaki. <laughs> İkinci kişideyiz şu an. İnternetim kötü. Ama şu an cevap veremeyeceğim hiçbirine. <laughs> Yine aynı kombin ama şey farklıymış. Pardon pardon. Bu çok hoş olmuş bence. Bir, bir pantolonu değiştirince kombinin türü tamamen değişmiş ama şöyle bir şey var. Üstündekiler çok klasik. Boynundaki çok metalik olmuş. Bu olmamış yani. Bebiş. <laughs> Boynuna daha farklı bir şey takabilirsin. Çantan mükemmel. <coughs> Bu neymiş? Vallahi sevdam yetmiyor. Bu ayakkabı aslında bu kombine daha güzel olurmuş. Ama bu da fena değil yani. Gönderebilirsem birazdan yollarım. Bu evde buraya gayet iyi olmuş. Sadece şöyle yumurtalara anlam veremiyorum ama sen beğeniyorsan neden olmasın.
İsminiz çok zor. Geum Young. Buna da sekiz mi verelim? Yok, dokuz. Çünkü sadece bir tane şey kusur bulduk, o kadar. Sıradaki demeyi unutmuşum. Sıradaki. Sonradan karar verdim. Bence böyle birer not düşmeliyim. Böylece video izlenmem artabilir. Bir önceki kişiye de gidip aynısını yazayım. Merhaba. Meleğin suite'indeyiz şu an. Evindeyiz. Suite diyemiyorum, evet. Çok komik ama. Yani ilk girdiğimde böyle duruyordu ama büyük ihtimalle böyle yapmaya çalışmamıştır. Yanlış yerde kalmıştır. Şöyle bir şey olacaktır. Sana tavsiyem bunları büyüt. Son mu? İşte neyse. Öyle daha kolay oluyor. Birkaç tane daha... <laughs> Konuşamıyorum ya. Birkaç tane daha zaten uf, dondu. Açtığıma pişman oldum şuraya. Hı. Üstündekileri çok sade buldum. Çok ucuzlar zaten hepsi Star Coins ama Star Coins'lerle de güzel kombi yapılabiliyor. Mesela bu gördüğüm en güzel parçalardan biri. Her şeyi de kullanabilirsiniz. Çok kurtarıcı oluyor. Çok güzel oluyor. Bu da güzel ama göğsün kötü. Affedersin ama zaten artık göğüsleri kullanmayı sevmiyorum. Kıyafetleri mahvettiğini düşünüyorum. Bakar mısın? Şurada kısmı çok kötü gözüküyor. Tipinde kıvırcık saçın vardı sanki. Saçın çok basit kalmış ama yüzün güzel. Bilmiyorum. Suite'in de öyle kalmasaymış daha güzel olabilirmiş. Sana da altı veriyorum onun üzerinden. Sıradaki. Üzerinde çok fazla dövme var sanırım. Boyun kısmında, onun haricinde buna bayıldım. Alt kombinine de bayıldım. Ayakkabıların da çok güzel. Yüzünde hoş. Ama tipin olmamış. Bir önceki saçın daha güzeldi o yüzden. Pardon. Onun üzerinden dokuz diyorum. Sıradaki. <laughs> Şuna bayılıyorum ya. Çok sevimli değil mi? Şu köpüş de öyle. Ee, saçın zaten çok güzel. Yüzün çok boş kalmış burnundan dolayı. Daha kemikli bir burun tercih etmeni, yani kemik dediğim şu yan kısımları olanları tercih edebilirsin. Onun haricinde üstündekiler basit kalmış gibi. Ve kesinlikle ayakkabının kombinin rengine hiç uymuyor. Mesela şu bu içindeki olmasaydı olabilirdi ama onunla olmamış. Suite'in de çok <laughs> sevimli ama dışarıda bunların olması biraz tuhaf olmuş.
O yüzden Nilberrak, ben sana altı veriyorum on üzerinden. Sıradaki. Onun da YouTube kanalı varmış sanırım. Ops. Saç zaten çok güzel. Odan... Dur biraz daha bakayım. Sanırım yanlış yerde kalmış. Bu tarafı çok hoş. Bunları da büyük ihtimalle A C S falan kullanıyorsun. Yani bilgisayardan girmiyorsun büyük ihtimal. O yüzden çıkaramadın mı ya da direkt hediyelerimi açtım bilmiyorum. Oo, dört gündür girmiyormuşsun zaten, sanırım aktif bir kullanıcı değilsin. Üstüne kombini beğenmedim. Alakasız. Tipin hoş, evinde hoş ama bu tarafta değil, bu tarafta dursa daha hoş olacaktı. C K L S. Adını okuyamadım. Yazıyorsa da bilmiyorum. Neyse. Sana da on üzerinden yedi veriyorum. Çünkü kombinin hiç hoş değil. Sıradaki ve son sanırım. Öncelikle tipine bayıldım. Burada buraya yakın halini koymuş. Bu kombinle daha güzel olurdun. Yeni kombinin fena değil. Ama bu koltuğu buraya beğenmedim. O da küçücükmüş gibi duruyor. Zaten normalde de küçük biliyorum ama. Hoş durmuyor ve bu ayakkabı buraya olmamış. Ya da içine bu olmamış. İkisinden biri. Bu çok ciddi bir gömlek. Yani hani böyle bunlarla çok metalik mi derler? Yani olmamış. Ama tipine bayıldım. Çok güzel. Seni şununla <laughs> yorumlasaydım onda on verirdim ama artık onda dokuz veriyorum. Katıldığın için teşekkür ederim. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda sizi yorumlamamı isterseniz dokuz veriyorum bu yüzden. Ee, bir dahaki videoda sizi yorumlamamı isterseniz videonun altına kullanıcı adınızı yorum atmanız yeterli olacaktır. Ve bu sefer yedi kişi yapabildim. Bunları kaydedeceğim bu arada. Şimdiye kadar en çok on üzerinden değerlendirilmişti. En yüksek puan alanlar. Tabii iki video başına bunu ölçeceğim. Şu an yedi kişi olduğu için az bence. En az on kişi olmalı. Ee, en iyilerine ödüller vereceğim. Tabii katılan herkese hediye yollamaya çalışacağım. on iki level hesabım kaldıysa. Çünkü kulüplerde ve yönetici olduğum kulüplerde ödüller veriyorum. Bunu da reklamını yapayım hemen. Sultan Kulübü'nde verdiğim ödülleri göstereyim hemen. Ödüller bunlar. Bunlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz.